Dostlarım merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Son zamanlarda aldıklarım ve markalardan gelen ürünleri sizlere anlatmak istiyorum. Videolarıma da sirayet etmeye başlayan bir hamilelik şeyi var, konusu var. Hamileliğim için kendime aldığım cilt bakım ürünleri var mesela. İşte bebişe heves edip aldıklarım var. Henüz alışveriş yapmaya böyle hani tam anlamıyla başlamadım. Ama o kadar çok bebek eşyası çıkıyor ki karşıma. Heves ediyorum böyle. Ona aldığım birkaç parça bir şey var. Böyle yine karışık bir video olacak. Bir sürü kategoriden ürünüm var. Bir süredir kullandıklarım var. Çok memnun kaldığım, önermek istediğim ürünler var sizlere. Anlayacağınız kutu açacağız bugün. Birazcık sizlere de bir sürprizim olacak ilerleyen dakikalarda. Öncelikle Cosmos markasından bir tane kutum var. Bunun içindeki bazı ürünleri aslında ben size gösterdim. Açmıştım bu kutuyu. Denediklerimiz var. Hatta favorilerimde bahsettiğim iki tane ürünleri var. Şu anda kullanıyorum. Gerçekten rutinime soktuğum, gerçekten favorim olan ürünler. İki tane daha ürün geldi bu markadan bana. İkisi de Tone Up krem. Cosnori diye bir marka. Bu ikisi de yanlış hatırlamıyorsam vegan ürünlerdi. Bunların detaylı incelemesini başka bir videoda yapacağız. Bunlar merak ettiğim ürünler benim. Birisi yeşil krem. Ben yeşil kremleri çok severim. Tone Up olarak kullanılan bu yeşil kremleri çok severim. Bir de Whitening Dress olarak geçen pembe olduğunu düşündüğüm, emin olmamakla birlikte niasinamid içerikli bir tone up krem var. Bunların ilk izlenimini beraber yapacağız arkadaşlar. Böyle birkaç tane de tester vardı kutuda. Yine Face Republic markasının farklı kategorilerden bir sürü ürünleri var içinde. Gülşah'dan bir tane paketim var. Bu paket için çok heyecanlıyım. Açtım, şöyle bir baktım ama ürünleri incelemedim ve kullanmaya başlamadım. Bayağıdır da elimde. Ben biliyorsunuz ki cilt bakımında minimalleştim ve mümkün olduğunca doğal içerikler kullanmaya çalışıyorum. Gülşah çok sevdiğim bir marka zaten benim. Şöyle bakınız. İçeriği şu şekilde. Doğal, etkili ve keyifli cilt bakım serimiz Gülşah ile Gül'ün 320 MHz'lik enerjisi seninle. Cilt bakım rutinin yüzünde güller açtıracak demiş. Eminim açtıracağına. Gerçekten eminim. Gül miseler suyunu yollamışlar. Hemen rutinime sokacağım. Şunu çok merak ediyordum. Rose Power Essence. Gül esansı bu da. Yenileyici, nemlendirici bir etkisi var. Bunu da hemen rutinime sokmak istiyorum. Lip balmını göndermişler. Petal rengi de böyle Sephora'ya falan gittiğimde standında en çok ilgimi çeken renklerinden bir tanesiydi. Bunu da deneriz. %99.9 doğal içerikli bir ürünmüş. Mesela bu %100. Perfecting Rose Elixir.
diye bir ürününü göndermişler. Eşsiz gül iksiri. Anti-aging etkisiyle bilinen saf esansiyel gül yağı ihtiva eder. Omega 3, 6, 9 esansiyel yağ asitleriyle cilde yumuşaklık verir, yeniler ve ışıltı kazandırır. Cilt bariyerini güçlendiren ve cilt elastikiyetini arttıran lipidler içerir diyor. Bu arada geçen hafta Kiehl's mağazasında ücretsiz cilt analizine gittim ben. T bölgem her zamanki gibi yağlı. Yanak bölgem çok kuru çıktı. Normalde işte nem seviyesi fena değilmiş cildimin ama cilt bariyerim zayıflamış. Onun için bana böyle bir reçete hazırladılar. Güzel ürünler önerdiler. Klasik Ultra Facial kremini ben zaten günlükte bu aralar kullanıyorum. Şunu. Bunun bariyer onarıcı versiyonu varmış. Onu vermişlerdi reçetede. Onu almayı düşünüyorum şimdi. Cilt bariyerini güçlendirici bir etkiye sahip olan doğal bir içerik olduğu için hoşuma gitti şu an. İlgimi çekti. Nasıl bir şeymiş bir görelim. Şöyle bir serum çıktı içinden. Bunu da hemen sokarım rutinime. Rahatlıkla rutinime sokacağım bir marka bu. Hiç düşünmeden. Ve bunu da çok merak ediyorum. Tek kullanımlık gül tozu bu. Suyla karıştırıyorsunuz. Videolardan biliyorum bunu. Su ya da gül suyuyla ıslatıyorsunuz. Köpürüyor ve işte temizleyiciye dönüşüyor. Şu şekilde tek kullanımlık tozlar. Gülşah'a çok teşekkür ediyorum bu güzel paket için. Kiehl's'tan çok güzel bir paket geldi. Aldığım böyle en enteresan PR paketiydi. Şöyle içinden kurdele çıkıyor. Üstünde de hızımıza yetişmek için çekmeye devam et. Kiehl's sivilce karşıtı serum ile şeffaf sivilce bandı etkisi. 2 saatte sivilcenin kızarıklık görünümünü azalt. 24 saatte boyutunu küçült. Hızımıza yetişebildin mi? 4 haftada iz görünümünü azalt. Anlık sivilceler için hızlı çözüme ulaştın diyor ve kapağı açılıyor. İçinden de arkadaşlar şu size daha önce bahsettiğim Kiehl's'ın akne solüsyonu çıkıyor. Ve ben bunu size göndermek istiyorum. Çünkü benim elimde bir tane var. Ben bunu açtım. Şu anda zaten aktif bunu kullanamıyorum. Çok zorunda kalırsam, doktorumla konuştum. Çok zorunda kalırsam böyle ağrılı aknem çıkarsa üzerine dokunduruyorum. Şu an çok fazla kullanmıyorum. Bu bana yeter de artar. Zaten çok fazla kullanıyor olsam bile bu çok uzun süre gidecek bir ürün. O yüzden bunu size hediye etmek istiyorum. Bu size gelsin. Şu testerları da yanına koyarım hatta Kozmos'tan gelen. Bu paket sizindir. Yorum bırakan bir kişiye bunu göndereceğim. Ve fakat burada bir serzenişte bulunmak istiyorum size. Tamamen sizi ilgilendiren bir konu aslında. Çekiliş yapıyorum bazen. Katılıyorsunuz.
Sonuçlarını açıklıyorum. Bana dönmüyorsunuz. O kadar çok yaşadım ki bunu. 3-4 kere aynı sorunla karşılaştım. Yedek isimler de dönmediği oldu falan. Çekilişleri takip edin arkadaşlar. Şeyi de belirteyim her böyle çekiliş yaptığım videoda. Ben ara ara hiç haber vermeden çekiliş yapıyorum. Bazı işte videolarıma rastgele girip çekiliş yapıyorum. Ama böyle açıkladığım çekilişler de oluyor. Ben genellikle yayınladığım bu videoda çekilişi başlatıyorum. Tam bir hafta sonra açıklıyorum. Çarşamba ve pazar günleri yayınladığım için öbür çarşamba ya da öbür pazar videonun açıklama kısmında çekiliş sonucunu, yorumlarda da kazananların isimlerini paylaşıyorum. Hatta ve hatta o kişiyi buluyorum. Ona da mesaj atıyorum. Ama bana geri dönüş yapmayanlar oluyor. Bir önceki çekilişin hala geri dönüşünü alamadım sizden. O yüzden takip edin çekilişe <laughs> katıldıktan sonra. Neyse, böyle deyip devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir paketim daha var. Marka gönderisi bu az önce geldi. Lancome ailemden bir paket geldi. Beni çok heyecanlandıran bir ürün geldi. İdol maskarayı ben çok seviyorum. Bunun kahverengisi çıkmış. Gerçekten çok mutlu oldum. Ben tam bir kahverengi maskara insanı olduğum için buna da çok sevindim. Siyahını zaten çok severek kullanıyorum. Kirpikleri böyle aşırı dolgunlaştırmayan, günlük kullanımda tel tel çok güzel gösteren bir maskara. Kalıcılığı da çok güzel. Kahvesini de deneyeceğiz birlikte. Gelelim kendi alışverişime. Hamileliğin en başında aldığım birkaç ürün var. Onları size o zaman gösterememiştim. Zaten daha önce de halihazırda kullandığım ve etkisini bildiğim bir ürün bitmek de üzere. Hamileliğimi öğrendikten sonra ilk aldığım ürün çatlamamak adına böyle nemlendirici ürünler oldu. Bio Oil'in bu cilt bakım yağını almıştım. Bitmek üzere zaten. Bunu bitirdikten sonra yeni bir yağa geçeceğim ama bu çok etkilidir. Yani bu tarz bir sorunla mücadele eden varsa buna bakabilirsiniz. Etkili bir ürün. Ben her banyodan sonra bütün vücuduma bununla masaj yapıyorum. Kokusu falan da çok güzel. Böyle temiz temiz pamuksu, pudramsı hissettiren bir koku. Bunu tavsiye edebilirim size. Bunu almıştım. Aynı alışverişim sırasında bir de Manvel markasını ben uzunca bir süredir takip ediyordum zaten. Manvel'den iki tane ürün aldım. Bunlardan birisi yine cilt gerilmesiyle oluşan çatlakları önleyebilecek. Bu arada çatlak konusu genetikmiş. Yani büyük oranda genetikmiş ve engellenmesi zormuş. Ama tabii nemlendirmekte fayda var cildi ve risk almamakta fayda var. Önleyebildiğim kadar ben de önlemeye çalışıyorum. Daha öyle karnım çok büyümedi ama büyüdükçe daha da yoğunlaştıracağım bunları uygulamayı. Şöyle bir gerilmeye bağlı Çatlaklar için krem almıştım. İçeriği çok güzel. Bir sürü böyle bitkisel yağ var. Bunu henüz kullanmaya başlamadım. Biraz daha karnım gerilmeye başladığında kullanacağım. Bir de yine ileriye yatırım. Aslında çok erkendi bunu almak için ama nipple balm, göğüs ucu balmı aldım. Emzirme döneminde işte göğüs ucu hassasiyeti ve kaşıntısı çok oluyormuş. O zaman da yatırım yaptım. Biraz acele ettim ama indirim vardı. İkisini beraber böyle kampanyayla almıştım. Hamilelikten gidiyorken. Şimdi bebişe aldığım birkaç parça ürün var. Onları göstereceğim. O kadar çok tabii ki bebek sayfası falan bakıyorum, inceliyorum ki karşıma çok güzel şeyler çıkıyor. İlk kıyafetlerini aldım bebeğin. Şöyle göstermek istiyorum size. Beni takip eden anne adayları ya da işte hali hazırda bebeği olanlar varsa faydalanmış olur. Nunu Baby diye bir marka. Ben uzunca bir süredir bunları takip ediyordum zaten. Hep de çok güzel böyle desenli ürünler karşıma çıkıyordu. Bir tane şöyle bir şey aldım. Şöyle bir tulum zürafalı. Ben böyle soft, doğal renkleri daha çok seviyorum açıkçası. O yüzden öyle bir şey yaptım. Bir de şöyle bir set aldım. Çok güzel. Bakar mısınız? Bu üstü, bu altı. Bunlar eldivenleri. Böyle bir şapkası var. Bu da yaka önlüğü. Bu şekilde. <laughs> Çok güzeller. Çok hoşuma gitti. Dayanamayıp bunları aldım. Kıyafet için öyle çok acele etmiyorum. Ara ara böyle heves ettiklerim olursa alıyorum. Detaylı alışverişine gireceğim daha sonra. Yine böyle aldım ama acele mi ettim acaba? İhtiyaç olacak mı? O zaman görürüz herhalde falan. Bilmiyorum bu arada henüz böyle ne almam gerektiğini, ne araştırdım ne birilerine danıştım. Yavaş yavaş öğreneceğim. Süreçte öğrenmek istiyorum. Bir tane de şöyle biberon aldım. Philips'in Avent serisinin yeni doğan için şöyle bir biberonunu aldım. Bu böyle anne memesine en yakın uca sahip şeymiş. Bu küçük versiyonunu aldım. Belki büyüğünü de alacağım işte. Onlara bir bakacağım. Henüz öyle bir plan yapmadım. Şunu almalıyım, bunu almalıyım diye. Bunları dediğim gibi ilk heves aldım. Evet, araya öyle bir bebiş şeyi sıkıştırdıktan sonra devam ediyorum. Bir tane paketimi unutmuşum. Marka paketini. Bu aslında PR gönderisi değil. Ben yakın zamanda bir event'e katılmıştım. Olaplex'in standından çok güzel bir set hediye ettiler. Yeni bir ürünü çıktı. No 5 nokta yok, No 5 Leave In diye bir ürünü çıktı. No 3 maske, No 4 şampuan, No 5 saç kremi ve No 5 Leave-In Yine böyle bakım kremi çıktı içinden. Şampuan ve saç kremini kullanmamıştım daha önce. Arındırmakta birazcık güçlük çektim. Böyle saç diplerimde kalıntı bıraktı ama bir kez kullandım bunları da. İki kere daha uygularım bunları. İçleri bayağı dolu, büyükler. Aynı eventte Michael Kors'un standından da şöyle bir hediye Ceyhun'a yaptırmıştım. Böyle mini parfümleri vardı. İsim yazıyorlardı üstüne. Bu parfümü erkek takipçilerime önermek istiyorum. Çok güzel bir parfüm. Buna bayıldım. Hatta notaları neymiş bunun, ismini söyleyeyim size. Ben bu arada nefes nefese kaldım ve çok terledim. Üzerimi çıkaracağım. Koku ailesi odunsu, baharatsı ve narenciye olarak geçiyor. Ben kokladığımda odunsu etkiyi en baskın olarak duyuyorum. Herkes farklı duyar genelde parfümleri. Bana odunsu daha baskın geliyor ama baharatlı havasını da hissettiriyor. Narenciye böyle en alttan en alttan geliyor. Üst notasında bergamot varmış, kalp notasında adaçayı varmış. O yüzden bence biraz sakinleştirici etkisi var. Temel notası da vetiver kökü diyor. Çok güzel bir parfüm. Erkek takipçilerime öneri olsun. Öneririm. Çok cool, böyle seksi bir koku. Çok sevdim bunu. Büyüğünü Ceyhun'a almayı düşünüyorum açıkçası. Çok hoşuma gitti. Saçlarım için iki yeni ürün aldım. Şu anda da saçımda bugün bu kremi uyguladım. Osis markasının şu curl kremini aldım. Kıvırcık saçlılar için en çok önerilen ürünlerden bir tanesiydi bu. Benim de böyle çok severek takip ettiğim bir influencer'dan görüp almıştım. Naya olması lazım adı. Benim aslında Marc Anthony daha başarılı bulduğum bir krem ama bunu da sevdim. Yani etkisi hiç fena değil. Sadece bir tık böyle saçlarımı basıyor gibi hissediyorum. Yani söndürüyor gibi hissediyorum. Ağırlık yaratmıyor ama sanki böyle o hacmini biraz kaybediyor gibi ama diğer kullandığım ürünlerle de alakalı olabilir. Hala kullanmaya devam ediyorum. Çok yeni zaten bu. Çok merak ettiğim bir üründü. Kerastase'ın şu saç yağını aldım. Küçük versiyonu indirimdeydi. Denemek için küçüğünü aldım. Zaten pahalı bu marka biliyorsunuz ki. Buna da başlayacağım. Henüz başlamadım. Ve son alışverişim. Dün aldım daha. Uzunca bir süredir stoklarını takip ettiğim bir üründü. Chanel'in transparan highlighter'ını aldım. TikTok'ta falan viral bir ürün. Transparan bir highlighter arkadaşlar. Balm şeklinde. Bir makyaj videosunda bunu detaylıca inceleyeceğiz. Burada şimdi uzun uzun şey yapmak istemiyorum. Chanel'in ürünlerini ben çok seviyorum. Yani cildime çok iyi geliyor. Hiçbir böyle ekstra iritasyon vesaire bir şey yaratmadığı için Chanel çok sevdiğim bir marka. Bir Albüm alışverişim oldu. Onları da size göstermek istiyorum. Ben 3 senedir düğün albümü yapacağım. Sürekli erteleyip duruyorum. Bizim işimiz o zaman Ceyhun'un da öyleydi. Şimdi değil, o başka sektörde. İşimiz video, editörlük falan da olduğu için ne düğün videosu yaptırdık, ne fotoğrafları albüm yaptırdık. Böyle çok gereksiz fahiş fiyatlar olduğu için ben yaparım albümümü kendim, düğün videomu da kendim yaparım diye 3 sene geçti. Hala ortada ne video vardı ne albüm vardı. Albümü artık bu sene yaptım. Fotoğrafları birkaç ay önce bastırmıştım. Böyle güzel bir albüm arıyordum. Sonunda buldum. Şöyle bir albüm tasarlattım arkadaşlar. Üstünde Irmak Ceyhun yazıyor. Bu arada artık şey satışı yok. İçinde jelatin olan albümler vardı eskiden. Onlardan çok yok. Olanlar da çok pahalılar. Bu fiyat performans ürünüydü bence. Böyle bir albüm aldım. İçine fotoğrafları şu şekilde yapıştırdım arkadaşlarım. Üstünde jelatin olmadığı için de bu tarafa yapıştırmadım. Tek taraflı kullandım. Böyle bir düğün albümü yaptım kendime. Güzel oldu. Benim içime sindi açıkçası. Eğer böyle bir ürün arayışınız varsa Trendyol'da Konsept Albüm diye bir markada keşfettim. Bunu çok beğenince sonra çocukluk albümümü düzenledim. Aynı markanın biraz daha küçük bir şeyini böyle ismimi yazdırarak kendime bebeklik albümü yaptım. Burada benim 1 yaşına kadar olan bebeklik fotoğraflarım var. Bu da çok güzel oldu. İçime sindi. Bu şekilde. Çok güzel. Kaliteleri de çok iyi. Bunu şimdi şey şeklinde tamamlamak istiyorum. 4'e tamamlayacağım bunu. Bir tane de Ceyhun'a böyle 1 yaşına kadarki fotoğraflarından bebeklik albümü yapmak istiyorum. Bir tane de işte oğlumuza ileride yapacağım bunları. 4'e tamamlamayı düşünüyorum. Bu aralar gündemimde işte fotoğraf konusu olunca düğün, yani çift fotoğrafları haricinde bir de düğün sırasında çekilen fotoğraflardan albüm yapmak istiyordum. Bir tane de şöyle bir şey aldım. Bu da çok içime sindi. Şu şekilde bir albüm. Buna da böyle yine düğün sırasında çekilen bazı fotoğrafları koydum. Bu da güzel oldu. İçime sindi bu da. Bayağı uyguna gelmiş oldu bu şekilde. Daha çok içime sindi. Biraz daha böyle kendim emek vererek hazırladığım için hoşuma gidiyor böyle şeyler benim. Son olarak da bir ajanda göstereceğim. Bu markayı yeni keşfettim. Paper Aura. Herhalde öyle okunuyordur. Şu marka. Zamansız bir ajanda aldım.
Ayını, haftasını, tarihini falan kendiniz atıyorsunuz. Ocağın başında buna başlamayı düşünüyorum. Şöyle bir planım var. Geçen seneden bir ajandam vardı. Daha doğrusu günlük gibi bir şey vardı. Oraya böyle bebekle ilgili bazı şeyleri not etmeye başlamıştım yazdan beri. O şimdi bitince aslında o da zamansız ama sıfırdan böyle başlamak istiyorum. Ocak 1'den itibaren özellikle bebekle ilgili ya da işte kendi hamileliğimle alakalı hem böyle küçük notlar almak istiyorum. Hem kendime hatırlatıcılar yapmak istiyorum. Hem böyle işte alacağım ürünlerin listeleri falan. Böyle güzel bir planner elimde olsun diye bunu aldım. Bundan da çok memnunum. Şöyle noktalı bir sayfayla başlıyorsunuz. Buraya işte tasarım kapak yapabilirsiniz mesela. Sonra ana hedefler, önemli günler, alışkanlık takibi, okunacak kitaplar, izlenecek filmler, gezilecek yerler, yapılacaklar şeklinde bir şey var. Not kısmı var. Aylık böyle genel bir bakış sayfası var. Genel yine bir ay görünümü var şu şekilde. Sonra da gün gün, yani hafta hafta detaylı aylar başlıyor. Ben ajanda tutmak konusunda çok başarısızım. İnşallah bu beni düzene sokacak bu sefer diye düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, bu şekildeydi benim son zamanlardaki alışverişim ve markalardan gelenler. Sizlerle paylaşmak istedim. Böyle ilginizi çeken şeyler olur, haberdar olun istedim. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu video hediyeli bir video. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Yorum yapan bir kişiye benden naçizane küçük bir hediye gidecek. Lütfen çekilişi <laughs> takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.